Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman zarfı yoktur? Bir sözcüğün ya da söz grubunun zaman zarfı olabilmesi için öncelikle zaman anlamı taşıması ve bir yükleme ya da bir fiilimsiye sorulacak ne zaman sorusuna yanıt vermesi gerekir. Bu durumda zaman bildiren sözcükler veya söz grupları cümlelerde zaman zarfı görevinde kullanılmış olur arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Çetin kış koşullarının dondurduğu topraklar ilkbaharı dört gözle bekliyor. Burada geçen dört gözle bekliyor ifadesi bir deyimdir. Aynı zamanda bu cümlenin yüklemidir. Ve bu cümlede sadece ilkbahar sözcüğü zaman anlamı taşımaktadır. Ancak bu sözcük bu cümlede zaman zarfı görevinde değil, isim görevindedir. Çünkü bu sözcük yükleme sorulacak ne zaman sorusuna değil de neyi sorusuna yanıt vermektedir. Dolayısıyla zaman anlamı taşımasına rağmen ilkbahar sözcüğü burada zaman zarfı değil, isim görevindedir. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Kirazlar dallarda kızardı mı biz çocuklar mutlu olurduk. Mutlu olurduk ifadesi cümlenin yüklemidir. Ne zaman mutlu olurduk? Kirazlar dallarda kızardı mı? Yani kirazlar dallarda kızardığında. Dolayısıyla bu ifade yükleme sorulacak ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için burada zaman zarfı görevindedir. Güneş kendini gösterir göstermez köylüler hızlı adımlarla tarlalarının yolunu tutardı. Tarlalarının yolunu tutardı ifadesi burada yüklemdir. Sorumu soruyorum. Ne zaman tarlalarının yolunu tutardı? Güneş kendini gösterir göstermez. Bu ifadenin tamamı yükleme sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için burada zaman zarfı görevindedir. Gece çıktığımız yolculuklarda babam sık sık mola verip kahve içerdi. Burada geçen çıktığımız sözcüğü dık dik dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Aynı soruyu bu fiilimsiye yöneltiyorum. Ne zaman çıktığımız? Gece çıktığımız. Gece sözcüğü bir fiilimsiye sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için burada zaman zarfı görevindedir. Üniversiteye hazırlandığım dönemde yardımcı kitaplara ulaşmak öyle kolay değildi. Öyle kolay değildi ifadesi yüklem burada. Sorumu soruyorum. Ne zaman öyle kolay değildi? Üniversiteye hazırlandığım dönemde. Bu ifadenin tamamı yine burada zaman zarfı görevindedir. Yükleme sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.